سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Thumma emma ba'd. Değerli kardeşlerim, geçen dersimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hira mağarasından indikten sonra evine girişi ve orada gerçekleşen kıssaların üzerinde durmaya çalıştık. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile saliha eş olan Hatice annemiz arasındaki diyaloğu ve İslam davetinde kadının rolünü işlemeye, anlatmaya çalışmıştık. Bakın, Hatice annemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin durumunu iyi bir şekilde dinledikten sonra geçen derste üzerinde durmuştuk. Hatice annemiz Efendimiz'i rahatlatmaya çalıştı. Öncelikle sözleriyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rahatlattı. Korkma, Allah azze ve celle seni mağdur etmeyecektir. Allah azze ve celle seni utandırmayacaktır, utanç duruma düşürmeyecektir diye ona sözleriyle yardımcı oldu. Bugünkü dersimizde de yine Hatice annemizin yaptığı amellerden bir tanesine daha değiniyoruz. O da şu ki saliha eşlerin de yapması gereken, bir kadın eşinden başına gelen durumu dinledikten sonra eğer kötü bir durumsa hemen gücü nispetinde bunun çözüm yolunu aramaya çalışması lazım. Eşini rahatlatacak, başında olan o soru işaretlerini, o sıkıntılarını giderecek bir yol bulması lazım, araması lazım. Hatice annemiz de böyle yaptı. Sadece sözleriyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rahatlatıp bununla yetinmedi. Bilakis Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha rahatlatmak için ve Peygamber Efendimizin başında olan o soru işaretlerini gidermek ve işi daha çok aydınlığa çıkartmak için Efendimiz'i tuttu ve Hatice annemiz bilgin olarak gördüğü amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'in yanına götürdü. Ki biz söylemiştik, Varaka bin Nevfel ilk başta Haniflerden olup sonradan Hristiyanlaşan ehli kitaptan olan bir adamdı. Lakin bilgin biriydi. Varaka bin Nevfel'in yanına götürüyor. Şimdi hadisin bu bölümünü okuyalım. Bakın, Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadisi okumaya devam ediyoruz. Diyor ki: ثُمَّ انْطَلَقَتْ بِهِ خَدِيجَةُ حَتَّى أَتَتْ بِهِ وَرَقَةَ بْنَ نَوْفَلْ. Sonra Hatice annemiz onu rahatlattıktan sonra sözleriyle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme daha çok yardımcı olma dileğiyle Peygamber Efendimiz'i elinden tuttu ve Varaka bin Nevfel'in yanına götürdü. Ve huve ibnu ammi Hatice. Varaka bin Nevfel de Hatice annemizin amcasının oğluydu. Onun yanına götürdü. Ve kâne imra'en tanassara fil cahiliye. Varaka bin Nevfel cahiliye zamanında Hristiyanlık dinine girmiş, ehli kitap olmuş biriydi. Ve kâne şeyhan kebîra. Ve yaşlı bir adamdı, yaşlı biriydi. Fekâlet lehu Hadicetu.
Hatice annemiz Varaka bin Nevfel'in yanına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldikten sonra dedi ki Varaka bin Nevfel'e, ey İbni ammi, ey amcamın oğlu, İsma' min ibni ahike, şu yeğenini bir dinle de ne anlattığını iyi bir şekilde duy. Bak neler söylüyor diye Varaka bin Nevfel'e seslendi. Fekale Varaka, Varaka dedi ki İbni ahi, ey yeğenim, mâzâ tara? Ne gördün? Başından neler geçti? Seni şüpheye düşüren, dehşete düşüren, ürküten olay neydi? Anlat bana dedi. فَأَخْبَرَهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve selleme مَا رَأَى. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü her şeyi tek tek Varaka bin Nevfel'e anlattı. Fekale Varaka, Varaka da bunların hepsini dinledikten sonra işte asıl o soru işaretlerini gideren cevabını verdi. Dedi ki Varaka, هَذَا النَّامُوسُ الَّذ۪ي اُنْزِلَ عَلَى مُوسَى. Bu Musa'ya indirilen namusun ta kendisidir. Namus ki o da Cibril aleyhisselamdı. İsimlerinden bir tanesi ki o zaman da ehli kitap öyle bilirlerdi. Yani Musa'ya inen, ona vahiy getiren melek hangisi ise, Cibril hangisi ise sana gelen inen melek de aynısıdır dedi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aklında olan soru işaretini tam anlamıyla giderdi. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun gerçek bir şey olduğunu biliyordu. Lakin şüphe ediyordu. Acaba bu benim gördüğüm bir şey mi? Acaba ben bunun üzerinden işte vesvese mi yaptım, çok mu düşündüm diye düşündü. Bunun üzerinde çok düşündü ve bunun tam olarak ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyordu. İşte Varaka bin Nevfel de ona bu cevabı verince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık tam anlamıyla risalet görevini üstlendiğini anladı. Dedi ki bu Musa'ya gelen namusun ta kendisidir. Ya leyteni fiha ceda'an. Keşke ben senin o risaletini anlatacağın zaman genç, güçlü biri olsam da ekunu hayyen hine yuhricuke kavmuk. Kavminin seni kendi yurdundan çıkardığı zaman sana yardımcı olsam. Diri olup seninle beraber olsam, senin yanında olsam, senden ayrılmasam, seninle hep beraber kalsam. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu duyunca şaşırdı ve dedi ki eve muhriciyehum. Ey Varaka bin Nevfel, onlar beni kendi yurdumdan mı çıkaracak? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha risaleti yeni alıyor ve bilmiyor kavminin kendisini çıkartacağını. Soruyor. Beni kendi toprağımdan mı çıkartacaklar? Mekke'den ben sürgün mü edileceğim? Ben Mekke'yi çok seviyorum. Allah'ın evinin yanında, Kabe'nin yanında yaşamaya alışmışım. Beni yurdumdan mı sürecekler? Fekale Varaka. Varaka da cevap verdi ve sünnetullah'ı beyan etti. Dedi ki naam. Evet, seni yurdundan çıkartacaklar. Lem ye'ti raculun qattu bimisli ma ci'te bihi illa udi. Senin getirdiğin bu ayetleri, bunların benzerini getiren herkese düşmanlık yapılmıştır.
Senden önce kim bu senin söylediklerini getirdiyse, insanları tek olan Allah'a ibadete davet edip ondan başka hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamaya davet etmişse hepsi kavimleri tarafından düşmanlığa uğramıştır. Ve in yudrikni yevmuke, eğer senin oradan çıkartılma, Mekke'den çıkartılma gününe ben ulaşırsam ensurke nasran muezzara, ben sana gücüm yettiği kadar yardım edeceğim dedi. Thumme lem yenşeb Varakatu en tuvfiye. Lakin Varaka bin Nevfel bu olaydan sonra çok yaşamadan vefat etti. Bakın değerli Müslümanlar, hadis buraya kadar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri duyunca önce bir şaşırdı. Bakın Hatice annemiz, tekrardan aynı yere dönecek olursak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Varaka bin Nevfel'in yanına getirdi. Ta ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha çok rahatlasın, aklında olan soru işaretleri gitsin ki dedik ki saliha eşin de böyle yapması lazım. Güç nispetinde eşinin dertlerini çözüme ulaştırması lazım. Veyahut da çözüme ulaştıracak yollar araması lazım. Bakın Hatice annemiz bu kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yardımcı oldu, onun yanında oldu, onun sıkıntılarını gidermeye çalıştı, üzüntüsünü gidermeye çalıştı, aklında olan soru işaretlerini gidermeye çalıştı. Bu kadar İslam davasına yardımda bulundu Hatice annemiz. Sonrasında ne oldu değerli Müslümanlar? Allah Azze ve Celle 7 kat semanın üzerinden Hatice annemize özel selam gönderdi. Subhanallah. Çünkü Hatice annemiz İslam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem indiğinde de tam olarak mutmain bir şekilde oturmasına ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yolda daha sağlam adımlarla yürümesine vesile olmuştu. Ona destekçi olmuştu. Bunun için Cibril bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vahiy vermeye gelince diyor ki ey Muhammed, Hatice elinde bir tas yemekle beraber şu an senin yanına gelmektedir. Hatice senin yanına geldiği zaman ona Allah'ın selam söylediğini haber et diyor. Subhanallah. Allah 7 kat semanın üzerinden Hatice annemize selam gönderdi. Özel olarak ona o selamı ilet ve bununla yetinmiyor. Cibril diyor ki benden de kendisine özel selam ver diyor. Hatice annemize hem Allah katından hem de Cibril aleyhisselam katından özel selam gönderiliyor. Neden? Çünkü o saliha eşti. İslam davetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk ve en çok yardımda bulunan kimseydi. Hatice annemizin kıssası ve ondan çıkartacağımız dersler buraya kadar. Şimdi bu dersimizde özellikle de Varaka bin Nevfel ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında geçen konuşmaya dikkat edelim değerli Müslümanlar. Bakın, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başından geçen şeyleri Varaka bin Nevfel'e anlatıyor. Varaka bin Nevfel dediğimiz gibi önce Hanif olan, sonra Hristiyanlık dinini seçmiş olan bir bilgindi. Hristiyanlığı seçmiş, ehli kitaptan olmuş ve bu şekilde hayatına devam ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bu haberi verince Varaka bin Nevfel sana inen O melek Musa'ya inen namusun ta kendisidir, Cibril'in ta kendisidir dedikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e o da iman etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i doğrulamıştır ki zaten bir dahaki derslerimizde buna değineceğiz. İlk iman edenler bölümünde Varaka bin Nevfel'de söyleyeceğiz. Hatta Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Varaka bin Nevfel'i beyaz bir elbise içerisinde gördüğünü rivayet etmiştir ki beyaz elbise de onun Müslüman olduğuna, cennetlik olduğuna delaletten bir tanesidir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy geldikten sonra Varaka bin Nevfel de ona iman edenlerdendir. Lakin çok yaşayamadı. Bu kıssadan sonra Varaka bin Nevfel çok kısa bir müddet sonra vefat etti. Hayatı sona erdi. Bakın Varaka bin Nevfel ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuşmasından da çıkartılacak çok büyük dersler vardır. Peygamber Efendimiz başından geçen her şeyi Varaka bin Nevfel'e anlattıktan sonra Varaka bin Nevfel de ona gerçek haberi söyledi. Dedi ki sen artık bugünden sonra Resulsün. Sen Allah'ın kendisine vahiy vermiş olduğu bir beşersin. Evet sen de beşersin. Bizim gibi bir insansın. Lakin sen artık risalet görevini üstlenmişsin. Sana artık namus gelmiş. Yani Cibril gelmiş, Ruhul Kudüs gelmiş. Sana Allah Azze ve Celle katından bir vahiy getirmiş dedi. Ve ondan sonra Varaka bin Nevfel dediğimiz gibi bilgin biriydi. Eski tarihi okumuştu. Hristiyanlıkta ve diğer dinlerde bilgi sahibi olan biriydi. Eski ilimlerine ve bilgisine dayanarak dedi ki, ey Muhammed, eğer sen kavmin tarafından yurdundan çıkartıldığın zaman ben diri olursam, hayatta olursam ve genç olursam sana gücüm nispetinde yardım edeceğim dedi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi kavmi yurdundan çıkartacaktı. Bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetiydi. Diğer Resullerde de böyle oldu. Diğer Resuller de yalanlandı. Diğer Resuller de kendi topraklarından, kendi yurtlarından zorlu bir şekilde çıkartıldı. İsteksiz bir şekilde, istemeden zorunlu bir şekilde kavimleri onları çıkarttılar. Bunu Varaka bin Nevfel bildiği için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e baştan bunu haber verdi. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alınca şaşırdı. Taaccüp etti. Bu olay karşısında bir anda dehşete düştü ve hemen Varaka bin Nevfel'e sordu. Eve muhriciyehum? Ey Varaka bin Nevfel, iyi düşün. Onlar beni mi yurdumdan çıkartacaklar? Ben Muhammedul Emin, Muhammedus Sadık, doğru sözlü olan, insanlara yardım eden, onların hiçbir kötülüğünü istemeyen, onların iyiliğini isteyen, onlarla beraber olan, onların sıkıntılarını gideren bir Muhammed'im. Ben Mekkelilerin hükmüne razı olduğu adil bir hakimim. Bu kadar güzel özelliklerim var. Ben bu kadar insanlara faydalı biriyim. Beni de yurdumdan mı çıkartacaklar dedi. Subhanallah. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emindi, sadıktı. Bu kadar güzel ahlaka sahipti. Lakin Kafirler ile, müşrikler ile hak davada ayrılınca, onları bir olan Allah'a ibadete davet edince o aralarında olan bütün ilişki bir anda sona erdi. O kendisini tam anlamıyla düşmanlığa bıraktı. Burada Varaka bin Nevfel'in de dediği gibi. Ve bakın Varaka bin Nevfel, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber verdikten sonra bunun sadece Peygamber Efendimizin başına gelmiş olan bir şey olmadığını, bilakis geçmiş ümmetlerde de aynısının olduğunu söylüyor. Ve diyor ki ey Muhammed, senden önce senin getirdiğin davayı getiren herkese aynı eziyetler yapıldı. Herkese aynı düşmanlık yapıldı. Herkes yurdundan çıkartıldı. Bu bundan önceki ümmetlerde de gerçekleşmiştir. Yani bu sünnetullah'tır. Günümüzde de hala aynı şey devam etmektedir değerli Müslümanlar. Sözde Türkiye'de ve diğer ülkelerde, demokratik ülkelerde görüş özgürlüğü var. Fikir özgürlüğü var. İsteyen istediği görüşe, istediği dine sahip olabilir diye bir anlayış var. O zamanda da, eskide de böyleydi. Mekke zamanında da böyleydi. İsteyen Hanif din üzere olabilirdi. İsteyen Hristiyan olurdu. İsteyen Yahudi olurdu. İsteyen putperest olurdu. Veyahut da ondan önceki dönemlerde de diğer peygamberlerde de Lut aleyhisselam, işte Şuayb aleyhisselam ve onun dışında diğer peygamberler döneminde de herkes aynı şeyi iddia ediyordu. Günümüzde iddia edilen fikir özgürlüğü o zamanda da iddia ediliyordu. Lakin bu sadece sözde kalıyordu. Bu fiiliyata döküldüğü zaman, hak din, tevhid dini davete başladığı zaman tam tersi tepmeye başlıyordu. Hemen insanlar bu fikirlerinden engelleniyorlardı. Bu fikir sahibi olanlar kendi yurtlarından çıkartıp eziyet ediliyorlardı. Tıpkı günümüzde yapıldığı gibi. Hapse atılıyor. Belki senelerce hapiste kalıyor. Neden? Sadece tevhid davasını seçtiğinden ötürü. İşte bu eski zamanlarda da aynıydı. Sünnetullah budur değerli Müslümanlar. Kıyamet gününe kadar da böyle devam edecektir. Bu davayı, tevhid davasını, hak davasını sırtlanmak isteyen herkes öncelikle başta bunu bilecektir. Ben bu davayı sırtlanacaksam, bu davanın ehlinden olacaksam yurdumdan edileceğim. Belki hicret edilmeye zorlanacağım. Veyahut hapse atılacağım. Veyahut büyük eziyetler göreceğim. İster bu eziyetler sözlü fiil eziyetler olsun, isterse de fiilen yapılan eziyetler olsun. Bana karşı düşmanlık yapılacak. Bana karşı savaşılacak. Bana karşı çeşitli töhmetlerde bulunulacak. Bu aklını kaybetmiş, bunun aklını yıkamışlar, bu sihirbazdır, bu kahindir, bu şairdir. Sana bunların hepsi denilecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunlar söylenildi. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadıktı, emindi, güvenilirdi. Lakin buna rağmen kendisine bu yapıldı. Ondan önceki bütün Resullere de bu yapıldı. Bakın Allah Azze ve Celle Bu manayı, bu bilinci Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de tam anlamıyla oturtmak istiyordu. Bunun için Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinin 184. ayet-i kerimesinde bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَاِنْ كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِنْ قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. Ey Muhammed! Eğer kavmin seni yalanlarlarsa, eğer kavmin tarafından yalanlanırsan, söylediklerin şeylere iman etmezler, onları doğrulamazlar ise üzülme. Çünkü senden önce gelen Resuller de apaçık delillerle, hikmet dolu zeburlarla ve insanları aydınlatan açık kitaplarla, mucizelerle, delillerle gelmelerine rağmen senden önceki Resuller de yalanlandı. Resullerin ilki olan Nuh aleyhisselam da yalanlandı. Ona da iman etmediler. İbrahim aleyhisselama da iman etmediler. Lut aleyhisselama da iman etmediler. Şuayb aleyhisselama da iman etmediler. Yani senden önceki Resullerde de aynı şey gerçekleşti. Yani ey Muhammed, bu benim sünnetimdir. Benim hak davetimi yayacak olanlar, bu yolda başını ortaya koyacak olanlar bu yolda gelecek olan eziyetlere sabretmeleri gerekir. Bilecekler, insanlar onlara düşmanlık yapacak, onları yurtlarından çıkartacak. Senden öncekiler de yurtlarından çıkartıldı. Bakın Allah Azze ve Celle Lut Aleyhisselam'ın kavmini anlatırken şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ. Lut aleyhisselam kavmine geldi. Onları hak olan dine, tevhid dinine davet etti. Sadece Allah'a ibadet etmelerini onlara davet etti ve bununla beraber üzerinde bulunmuş oldukları çirkin hareketlerden onları soyutlamak istedi. Onları terk etmelerini onlardan talep etti. Peki bu hak davet karşısında kavmi ne dedi? Dedi ki "Ahricu âle Lut'in min qaryetikum." Lut ailesini hemen beldenizden çıkartın. Sürün. Sizinle beraber durmasınlar. Neden? İnnehum unasun yetatahharun. Subhanallah. Çünkü onlar temizlenmeyi, temiz olmayı, doğru olmayı seven insanlar. Allahu Ekber. Doğru olmayı seven insanlar onlar ya. Temiz insanlar, güzel insanlar. Onları çıkartın. Bizle beraber olmasınlar. Çünkü onlar artık kötü fiilleri yapmaya alışmışlardı. Temiz ahlaklı insanlarla beraber kalmaya alışmamışlardı. Ne yaptılar? Lut Aleyhisselam'ı kendi kavminden, topraklardan çıkarttılar. Yine Şuayb Aleyhisselam'a da aynısını söylediler. Dediler ki قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Kavminden kibirlenmiş olanlar. Dediler ki لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ لِمِلَّتِنَا. Dedi ki Şuayb Aleyhisselam'ın kavminden kibirlenmiş olan kafirler.
Ey Şuayb, seni ve sana iman etmiş olanları kendi toprağımızdan çıkartacağız. Ya bizim milletimize geri döner toprağımızda yaşarsınız, yurdunuzda yaşarsınız ya da aynı davet, aynı din üzerinde kalmaya ısrar ederseniz toprağımızı, yurdumuzu bırakıp gidersiniz. İsteseniz de istemeseniz de sizi bu topraklardan çıkartacağız. Bunu duyunca Şuayb Aleyhisselam şaşırdı. Çünkü o zamanda da sözde fikir özgürlüğü vardı. O zamanda da isteyen istediği dini seçebilirdi. Bunu duyunca Şuayb Aleyhisselam dedi ki: "Evelev kunna karihin." Biz bunu istemesek de mi siz bunu yapacaksınız? Biz yurdumuzdan çıkmak istemesek de mi siz bizi çıkartacaksınız? Evet. Çünkü onlar hak dini getiriyordu. Çünkü onlar insanlara tevhid dinine davet ediyordu. Hani fikir özgürlüğü o zaman da sözde vardı, yok. Günümüzde de sözde var, o da yok. Sözde fikir özgürlüğü, isteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği dine tabi olabilir. Mekke zamanında da aynı şey vardı. Müşrikler de aynı şeyi iddia ediyordu. Yahudi olan Yahudi olsun, Hristiyan olan Hristiyan olsun. Lakin mesela hak dine gelince, tevhid dinine gelince diğer bütün dinleri inkar eden, sadece bir dinin olduğunu, sadece bir ilahın olduğunu kabul eden ve insanları buna davet eden din gelince bütün milletler Müslümanlara karşı tek oldular, bir oldular. Tek ümmet olup Müslümanlara karşı savaştılar. Onları kendi yurtlarından çıkarttılar. Eziyetler ettiler. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk bu daveti aldığı zaman, ilk bu risaleti aldığı zaman başına böyle şeylerin geleceğini bilmiyordu. Lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu aldıktan 13 sene sonra istemeksizin, hoşnut olmadığı bir halde Mekke'den çıkartıldı. Yurdundan istemeksizin sürgün edildi. Lakin Allah Azze ve Celle bu yolda sebat ettiği için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme seneler sonra kendi yurduna fatih olarak dönmeyi nasip etti. İşte bizim durumumuz da budur değerli Müslümanlar. Bakın Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki Resullerin de yalanlandığını ve yurdundan çıkartıldığını birkaç ayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinde, aklında, zihninde oturtuyordu. Bakın İbrahim suresinde de Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve kâlellezîne keferû lirusulihim. Her topluluktan kafir olanlar kendi resullerine, nebilerine şöyle dediler. لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا. Ey Resuller, ey bize hakkı göstermek için gelen Resuller, ya bu dinden geri dönersiniz, eski dinimize, milletimize geri döner, bizle beraber yaşarsınız ya da sizleri kendi topraklarımızdan çıkartacağız dediler. Bakın Allah Azze ve Celle İbrahim suresinde bunu açık bir şekilde bize haber veriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de bunu haber veriyordu. Yani ey Muhammed, senden önceki bütün Resuller de bu oldu. Sünnetullah budur. Kıyamet gününe kadar da böyle olacak. Günümüzdeki mustazaf Müslümanlar da böyle. Bakın şu an Keşmir'de olan Müslümanlar Hindistan hükümeti tarafından eziyet görmekteler. Onları istemsiz bir şekilde Keşmir'de olan Müslümanları Hindistan ordusu istemeden onları çıkartıyor. Çıkmayanlara eziyet ediyor. Sözde dünyada şu an fikir özgürlüğü var. Lakin yok. Diğer ülkelerde de böyle. Tevhid davetini yaymak isteyenler hapislere atılıyor. Sesleri kesilmeye çalışıyor. İşte Rabbani ulemalarımızı görüyorsunuz değerli Müslümanlar. Çoğu hapishanelerdeler. Konuşulmasına dahi izin vermiyor. Onlara çeşitli işkenceler, eziyetler yapılıyor. Lakin kimsenin bundan haberi yok. Sözde ama hala dünyada fikir özgürlüğü var. İsteyen istediğini seçebilir. İşte o zaman da böyleydi. Lakin hakikate gelince sadece iki seçenek vardı. Ya bizimlesin ya düşmanımızsın. Ya milletimize geri döner, toprağında güzel bir şekilde yaşarsın, ya hak davetini anlatmaya devam edersen bu topraklardan çıkıp gidersin. Peki Allah Azze ve Celle İbrahim suresinde bunu anlattıktan sonra ne diyor? Muhammed Aleyhisselam'ın kalbini rahatlatacak olan, diğer Resullere de vahyettiği şeyi söylüyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle فَاَوْحَا اِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. Resullerine kavimleri bunu söyledikten sonra Allah Azze ve Celle o Resullerine şu vahiyde bulundu. Korkmayın, لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. Şüphesiz biz o zalimleri artık helak edeceğiz. Bundan önceki derslerimizde söylemiştik. اِنَّ اللّٰهَ yumhilu ve la yuhmil. Allah Azze ve Celle zalime mühlet verir ancak cezasını vermeyi ihmal etmez. Burada da öyle yaptı Allah Azze ve Celle. Onlara mühlet verdi. Ta ki rüştlerine geri dönerler. Yaptıklarının yanlış olduğunu bilirler. Lakin mesele artık kavimlerinin resullerini çıkartmak olunca Allah Azze ve Celle hemen vahyini indirdi. لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. Ey Resuller, siz mutmain olun. Biz zalimleri helak edeceğiz. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ. Ve onlardan sonra yeryüzünün sakinlerini sizler yapacağız. Yeryüzünün sahipleri sizler olacaksınız. Yeryüzünde hüküm sürecek olanlar sizler olacaksınız. Eğer sabrederseniz, sabrettiniz, kavminiz sizi topraklarınızdan çıkarttı. Allah Azze ve Celle bir şekilde onları helak edecektir. Sonra Müslümanları yeryüzünde hakim kılacaktır. ذَٰلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. İşte bu anlattıklarım, bu söylediklerim benim makamımdan ve işte anlatmış olduğum, vermiş olduğum vaatlerden, tehditlerden korkanlar içindir diyor Allah Azze ve Celle. Yani eğer bizler Allah Azze ve Celle'nin vaadine kesin bir şekilde inanırsak, gücümüz nispetinde Allah'tan korkar ve Allah Azze ve Celle'nin emrettiğini yaparsak, bu uğurda velev ki eziyet görsek de, velev ki hapislere atılsak da, velev ki bu yolda öldürülsek de sonunda Allah Azze ve Celle'nin Müslümanlara zaferi vereceğini kesin inanmamız lazım. Bunun bizim aklımızda, kalbimizde oturmuş bir itikat olması lazım. Bunu değerli Müslümanlar her dersimizde söylüyoruz. Artık bu işin ciddiyetini anlamamız lazım, kavramamız lazım. İslam davetini, hak davetini taşımak istiyorsan bu yolda bir şeylerden vazgeçeceksin.
Bu yolda Allah Azze ve Celle senden bir şeyleri isteyecek. Ya kendi nefsinden vazgeçeceksin, ya malından vazgeçeceksin, ya gençliğinden vazgeçeceksin. Gençliğini İslam uğruna adayacaksın. Diğerlerinin yaptığı gibi gençlik yaşlarında gidip sağda solda gezerek gençliğini heba etmeyeceksin. Ya yeri gelecek eşini, aileni feda edeceksin. Yeri gelecek çocuklarını feda edeceksin. Yeri gelecek hapislere gireceksin, eziyet göreceksin. Sana sövecekler, sana küfredecekler, üzerine gelecekler, hakaret edecekler, dövecekler. Ama her şeye rağmen sabretmelisin. Bu yolda sebatını arttırmaktan başka bir seçeneğin yok. Duracaksın, Allah'ım ayaklarıma sebat ver diyeceksin. Rabbim beni hak yolda kalbimi çevirmeden bu yolda yürümeyi bana nasip et, sonunda da cennetine, rızana ulaşmayı bana nasip et diyerek bu yolda sebat etmeye çalışacaksın. İşte değerli Müslümanlar, bu dersimizde de anlatmak istediğimiz buydu. Sünnetullah budur. Her kavim Resullerini kendi topraklarından sürgün etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sürgün edilmiştir seneler sonra. İşte Varaka bin Nevfel bunu söyleyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için şaşırıyor. Yani ben eminim, ben sadıkım, ben iyi biriyim, salih biriyim. Kavmim beni çok seviyor. Ben bir meclise geldiğim zaman beni el üzerinde tutuyorlar. Ben bir yere geldiğim zaman beni hakim olarak, hakem olarak razı oluyorlar benden. İşte daha 5 sene önce onların Kabe binasında yaptığı ihtilafta onların ihtilaflarını giderip onlar arasında adil hükmü veren bendim. Onlar benim hükmüme razı oluyorlar. Yani bu kadar beni sevmelerine rağmen beni çıkartacaklar mı? Evet çıkartacaklar. Çünkü o zamana kadar sen tevhid davetini izhar etmiyordun artık. Bundan sonra, risaletten sonra izhar edeceksin. Günümüzde de öyle. Eskiden belki ailenin içerisinde, toplumun içerisinde Müslümanlar çok sevinen insanlar olabilir. Aile içerisinde el üstünde tutulan, çok sevinen, işte çok başarılı biri diye anılan kimseler olabilir. Lakin tevhid davetini üstlendikten sonra azılı düşman olarak gösterilmeye başlıyor. Bundan uzak durun. Bu insanların beynini yıkıyor. Bunlara yaklaşmayın. Bunlar Vahhabiler, bunlar teröristler, bunlar tekfirciler, bunlardan uzak durun diye insanları bu sefer Müslümanlardan sakındırmaya başlıyor. Neden? Diğer Resullerde de gerçekleşti. Sünnetullah budur. Bizim üzerimize düşen gücümüz nispetinde Allah Azze ve Celle'den sebatı isteyip bu yolda sebat etmektir. Allah Azze ve Celle hepimizin ayaklarına sebat versin. Hak yolda, sırat-ı mustakimde yürümeyi ve Allah Azze ve Celle'nin rızasına ve sonucunda cennetine ulaşmayı bütün Müslümanlara nasip müyesser eylesin. Allah Azze ve Celle bu okuduğumuz derslerden kendimiz için ibretler çıkarmayı, nasihatler çıkarmayı ve gücümüz nispetinde bunlarla amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.